Evet arkadaşlar, bunu birazcık kastım ama yine de oynayalım bunu ile. Bonnie çıktı arkadaşlar babama. Ee, şey kutusundan, neyi kutusuydu? Büyük kutu. Büyük kutudan çıktı Allah. Jackie gelme, Jackie gelme. Jackie gelme, Jackie gelme. Böyle olur işte. Gidin. Bu ne? Bakın. Ne? Sen. Sen. Emojisi de güzel. Sevdim emojisi. Eyvah Rosa. doksan iki canın kaldı. Rosa kaç bence bizden. Dın. Ya Bonnie'ye ne yaşıyorsun sen? Son kişi kaldı. Kim acaba? Hemen bak. Ya. Bağırma bağırma. Çığlık. He, buradaymış. Diye üzüldüm. Ve kazandık.